Memur Bey, ben Umet Singh Bundela. Bu da babam. Kendisi Thakur Baldev Singh Bundela.
Oturun lütfen.
Buraya Jogi Thakur için gelmiştik. Evimizde olan olay için ifade vereceğiz. Bu kendisi ailemizden biridir. Kasap, o gün ne olduğunu anlatır mısın?
Bakın efendim. Yaşanan bu kötü olay benim yüzümden oldu. Ne ceza verecekseniz bana verin. Bay Thakur'u lütfen serbest bırakın.
Memur Bey, artık doğruları bildiğinize göre Jogi Thakur'u serbest bırakırsınız değil mi?
Anlayamıyorum. Jogi Thakur'un burada ne işi var ki? Ben de onu salmak üzereydim zaten. Hey şimdi! Beni duyuyor musun? Jogi Thakur'u hücresinden hemen çıkart.
Buna inanamıyorum.
Neden? Neden inanamıyorsunuz? Hı?
Size teşekkür ederiz. Hepimiz gerçekten çok korkmuştuk. Ve ayrıca tüm deliller onun aleyhindeydi. Tekrar teşekkür ederiz.
Ne olmuş yani? Kanıtları tekrar kontrol ettim. En ufak ayrıntısına kadar. Jogi Thakur'u alabilirsiniz. Sizinle gelebilir. Bu kadar çok seveni olduğuna göre kendisi iyi bir insan olmalı.
Teşekkürler memur bey.
Rica ederim Bay Rathod. Biz de sizi bekliyorduk.
Teşekkürler.
Artık polislerle bir sorununuz yok, değil mi?
Polislerle yeni bir sayfa açıyor gibiyim. Kalk bakalım. Oo, ohoho. İşte böyle.
Ratot? Oğlunla mı oynuyorsun ha?
Bak kim geldi. Hadi gidelim.
Ne yapıyormuş benim oğlum?
Ne hazırlamış sana? Bak bakalım neymiş.
Bak, en sevdiğinden hazırladım.
Aa, tutabilir misin lütfen?
<laughs> Ver bakalım oğlumu.
Ah.
Bana mı gelmiş oğlum ha?
Al bakalım.
Gel bakalım. <laughs> Acıktın mı? Ha?
<laughs> Merhaba.
Bay Raghuvendra Pratap Rathod.
Buyurun.
İlanınız için aramıştım. Numaranızı oradan aldım. Eşiniz hakkındaki ilanınızdan. Ben onu burada gördüm.
Nerede? Nereden arıyorsunuz?
Size adresi vereyim. Lütfen yazar mısınız?
Bir saniye. Evet.
Bulbey Caddesi'ndeki yeni otel.
Yakınında neresi var? Tamam, tamam. Hemen geliyorum. Siz orada bekleyin lütfen. Hemen geliyorum. Çok teşekkür ederim. Uzun zaman sonra iyi bir haber geldi. Bay Thakur serbest kaldı ve Tapasya hakkında bilgi geldi. Bay Thakur'a verdiğim sözü bugün yerine getirebileceğim. Seni almaya geliyorum Tapasya. Geliyorum.
Merhaba. Lobideyim, resepsiyonun yanındayım.
Bay Rathod?
Teşekkür ederim. Tapasya burada mı?
Evet burada. Şu an 313 numaralı odada kalıyor.
Gidelim. Oda numarası neydi?
313 efendim. Bay Rathod, eşinizin kimseyle konuşmadığını öğrendim. O sadece işiyle ilgileniyormuş. Geldik Bay Rathod, 313 numaralı oda.
Sakın bunu yapma, sakın bunu yapma, sakın yapma Tapasya.
Beyefendi, görünüşe göre kapı kilitli. Lobide bekleyebilirsiniz.
Bana burada beklememi söyledi. Birazdan buraya gelir zaten.
Tamam efendim.
Efendim ne yapıyorsunuz?
Tapasya!
Özür dilerim Bay Rathod. Eşiniz çok kısa bir süre önce buradaydı. Ama şimdi nerede bilmiyorum.
Neden kaçıyorsun? Neden kendi hayatından ve seni sevenlerden kaçıyorsun? Neden benim sevgimden, benden kaçıyorsun?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।